Saygıdeğer arkadaşlarım, bu A B D devşirmesi, A B D kuklası Tayyip, Birleşmiş Milletler'in açılışı vesilesiyle Amerika'ya gitti, efendisinin ülkesine ve orada baş patronu, kuklacısı, faşist bunak, sapık Trump'la görüştü değil mi arkadaşlar? Bu faşist bunak, fırlama, ahlaksız Trump bu Tayyip'e ve avanesine karşısına dizerek iyi bir diskur çekti. Hem de bunları aşağıladı. Ne dedi Tayyip'e? Hileli seçimleri yapmayı en iyi bu bilir dedi arkadaşlar. Gösterdi ya, bir hilekar olarak Tayyip'i gösterdi. Çok iyi bilir bu seçim hilelerini dedi. Ve avanesiyle beraber alaycı bakışlar fırlatarak şunlara bakın ne kadar zekiler. Keşke bu kadar zeki olmasalardı dedi. Resmen kafa buldu ya. Bunlar da sırıtarak memnuniyet ifade eden bir bakışla, bir yüz ifadesiyle izlediler bu aşağılanmayı ya. Daha önceki bir karşılaşmalarında da bu Trump aynı şekilde Tayyip ve avanesini aşağılamış, madara etmişti arkadaşlar. Şunlardaki güzelliğe bakın demişti. Hiçbir Hollywood setinde bu kadar güzel insanı bir arada bulamazsınız demişti. Alaya kalıyor ya faşist. Kafa buluyor bunlarla ya. Halbuki Tayyip ve avanesinin tiplerine baktığınız zaman tamamı kriminolog Lombroso'nun suçlu insan tipleri ya. Bir tekinde bile düzgün bir tip göremezsiniz arkadaşlar ya. Ama öbürü dalgasına diyor yani. Kafa bulmak için diyor bunlara.
Bu sözleri. Ne yaptı ardından? Netleşen rakamlara göre kırk milyar dolarlık A B D'den doğal gaz alacaksınız dedi ve bu emrini kesin hükme bağlattı. Anlaşma yaptırdı arkadaşlar yani BOTAŞ'la Amerikan enerji şirketi Mercury arasında yirmi yılı kapsayan bir sürece ilişkin kırk milyar dolar maliyetli bir doğal gaz alım antlaşması yapıldı. Ya bu A B D'den sıvılaştırılmış olarak tankerlerle getirilecek doğal gaz bizim sınır komşumuz ya, kardeşimiz Azerbaycan'ın bize vereceği, verdiği, sattığı doğalgazın üç misli fiyatı ya. Rus doğalgazının iki misli fiyatı. İran doğalgazının iki misli fiyatı ya. Ama Tayyip mecburen boyun eğdi buna efendisi karşısında. Ve daha gitmeden bir şirinlik yapmak için A B D'li efendisinin karşısına gitmeden tarım ürünleri başta gelmek üzere pek çok Amerikan ürününde gümrüğü kaldırdı ya. Ne demek bu ya arkadaşlar? Bizim başta çiftçimiz olmak üzere bizim üreticimizin mahvolması demek ya. Üretemez hale gelmesi demek ya. Tarlalarımızın boş kalması demek ya. Atölyelerimizin kapısına kilit vurulması demek ya. Ayrıca benimle nükleer alanda işbirliği yapacaksın dedi Tayyip'e ve onu da kabul ettirdi. Yani Rusya'dan uzak duracaksın. Benimle yapacaksın bu işleri dedi. Onu da kabul ettirdi arkadaşlar. Ve net rakam ortaya çıktı ki iki yüz adette Boeing yolcu uçağı alacaksın dedi ve Tayyip'e onu da kabul ettirdi. Onu da anlaşma hükümlerine geçirdi arkadaşlar. Yani Türkiye'ye haraç kesti ya. Yani bazı ekonomistlere göre yüz milyar dolarlık bir haraç kesti Türkiye'ye ya.
Bu faşist bunak Trump, faşist, fırlama ve ahlaksız net bir şekilde kesinleşti. Porno yıldızları denen insanlıktan çıkmış kadınlarla iş tutan biri bu ya. Bununla da kalmıyor. Pedofil, sübyancı yani. Jeffrey Epstein'in dostu bu ya. O alçak mahkum oldu ve cezaevinde intihar ederek hayatını sonlandırdı. Hem sübyancılık yapıyor hem de bunun ticaretini yapıyor ya. İşin tuhafı A B D emperyalist haydudunun Ankara Büyükelçisi ve Orta Doğu'dan sorumlu şefi Thomas Barrack da aynı ya. O da Jeffrey Epstein'in dostu, işbirlikçisi. Bunlar insan sefaleti ya. Bunlarda insana dair bir değer yok arkadaşlar. Peki bunca aşağılanmanın ve bunca Türkiye'yi haraca bağlamanın karşılığında Tayyip de aldı avanesiyle beraber. Ne aldı arkadaşlar? Meşruiyet aldı değil mi arkadaşlar? Thomas Barrack adlı alçağın ifadesiyle meşruiyet aldı. Biz de bazı ömür boyu olayların kabuğunu kemirmekle uğraşmış yazar, çizerler, güya akıldaneler ne diyorlar? Ya meşruiyet Türkiye'de seçimlerle alınır, halktan alınır. Bu ne biçim şey? Böyle şey olur mu? Ya bunlar zavallı ya. Ne diyoruz biz arkadaşlar? bin dokuz yüz elliden bu yana meşruiyeti siyasi iktidarlara sadece Amerikan emperyalist haydudu veriyor. Yahu C H P'nin içinden en hainlerini, Bayar Menderes çetesi olmak üzere birkaç haini ekip olarak seçip Demokrat Parti'yi kurdurmadı mı bu A B D emperyalist haydudu ya? Bu cigeri beş para etmez insanları kurdurup bin dokuz yüz ellide iktidara getirmedi mi onların Demokrat Partisi'ni ya?
Bu alçaklar hiçbir ulusal çıkarımız olmadığı halde dünyanın öbür ucundaki Kore'ye, Amerikan emperyalist haydudunun emrine girmek ve ona şirin görünmek için dört bin beş yüz kişilik Türk Tugayı'nı asker olarak göndermediler mi ya? Meclise bile danışmadan. Orada binlerce evladımızı kırdırmadılar mı arkadaşlar? Kırdırdılar. Ve onun karşılığında Türkiye'yi NATO'ya soktular değil mi arkadaşlar? Böylece Türk ordusunun yönetimini de komutasını da Amerika'nın yarı sarhoş, yarı sapık generallerinin emrine verdiler ya. Türk ordusunun bütün silah fabrikalarını kapattılar. Silahı sadece bizden alacaksın diye. Türk ordusunun nizamnamesini tümüyle değiştirdiler. Amerikan ordu sisteminin nizamnamesine göre organizasyon yapacaksın dediler. Yahu kimin kurmay subay olacağına bile A B D emperyalist haydudu, onun siyası ve casus örgütleri karar verir hale gelmiş arkadaşlar ya. Bayar Menderes çetesinin Demokrat Partisi bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Mayıs politik devrimi sonucu çöküp yıkılıp Yassıada'yı boylayınca onun yerine bin dokuz yüz altmış beşte kimi getirdi arkadaşlar ya? O güne kadar adı sanı duyulmamış Amerikan Morrison şirketinin temsilcisi Süleyman Demirel'i ya. Morrison Sülü'yü getirdi ya. yirmi beş yıl o satılmışı iktidarda tuttu ya. Başbakan ve Cumhurbaşkanı olarak. on iki Eylül faşist diktatörlüğü sonrasında, seksen sonrasında Turgut Özal denen yine bir emperyalist uşağını Amerika'dan getirip parti kurdurup Türkiye'nin başına geçirmedi mi ya? Sonrasında Tansu Çiller adlı devşirilmiş bir haine Doğru Yol Partisi başkanlığını verip başbakan yaptırtmadı mı ya?
Ve sonrasında Tayyip'i devşirip, partileştirip iki bin ikide iktidara taşımadı mı arkadaşlar ya? Ve o günden bu yana iktidarda tutmuyor mu? En haini, hainlerin haini bu olduğu için, bu ekip olduğu için en uzun süre bunları iktidarda tutuyor arkadaşlar. Ve en büyük ihanetleri bunlara yaptırtıyor. İşte Thomas Barrack adlı alçağın bir sömürge valisi edasıyla Türkiye'de, Suriye'de, Avrupa'da, Amerika'da dolaşan bu namussuzun Trump bana Tayyip'e meşruiyet verelim dedi derken kastettiği bu. Yani onu bir süre daha iktidarda tutalım. Bu terörsüz Türkiye, dayanışma, kardeşlik, barış bilmem ne lagalugalarıyla B O P açılımını bunlara yaptırtalım diye bunlara meşruiyet veriyorlar. Yani iktidarda bir dönem daha kalma süresi veriyorlar arkadaşlar. Amerika'daki görüşmelerde başka neler verdi bu Tayyip ve avanesi, onları bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü tercüman diye yanında taşıdığı Merve Kavakçı'nın kızı Türk vatandaşı değil ya. Ya Türk vatandaşı olmayan bir kişi, bir şahıs güya Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın uluslararası planda diğer Cumhurbaşkanı, Başbakan vesaire gibi insanlarla görüşürken tercümanlığını yapıyor ya. Ve kayıt kürek yok. Neler konuşuldu, neler verildi, neler alındı, neler satıldı kimse bilmiyor ya. Sadece o kişi biliyor Tayyip'le beraber. Ama bunlarda ihanette sınır yok arkadaşlar bildiğimiz gibi. Her şeyi satar bunlar. Bizim endişemiz B O P'ta aynen Barzanistan'da olduğu gibi Kuzeydoğu Suriye'deki Pekekistan'da da en büyük yardımcı, destekçi Tayyipgiller iktidarı olacak arkadaşlar. Bunu hükme bağladılar. Zaten bu B O P açılımının başında A B D ne yaptı? Ateşkes anlaşması yaptırdı değil mi?
P Y D, Y P G yani P K K'stan'ın şefiyle beraber Ferhat Abdi ile bunları masaya oturttu. Ateşkes anlaşması yaptırttı. O, bugüne kadar da o anlaşma bozulmuş değil. Sonradan bunları kanki yapacak. Dikkat edin arkadaşlar. Tayyipgillerle Ferhat Abdigilleri. Yani P K K'gilleri arkadaşlar. Ve Türkiye'yi B O P çerçevesinde parçalamaya doğru B O P haritasında görüldüğü gibi götürüp gidecek bunlar. Onun yolunu açacaklar. Kerte kerte yapacaklar bu işi. Halka hazmettire hazmettire yapacaklar arkadaşlar. Çok sinsi, çok hainane bir şekilde. Bununla da yetinmeyecek bizce. Kıbrıs'ı da satacak, sattıracak bu Tayyip'e. Belki onun anlaşmasını da yaptırttı, bilemiyoruz arkadaşlar. Açıklanmıyor ki hiçbir şey. Belki Türk ordusunu Kıbrıs'tan çekeceksin dedi. Halbuki Güney Kıbrıs Rum yönetimi alabildiğine silahlanmaya hız veriyor arkadaşlar. Amerika ile İsrail'le ortak tatbikatlar yapıyorlar. Kime karşı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı arkadaşlar. Ve Tayyip aldığı bu utanç verici meşruiyet sonrası Türkiye'ye dönünce soluğu nerede aldı? Cuma günü Çamlıca Camii'nin mihrabında aldı değil mi arkadaşlar? İmamın yanında kendisini sureti haktan göstermeye kalktı. Ne diyor? Rabbim bize cihad emrediyor diyor. Senin cihadın Amerika'ya kuklalık, Siyonist İsrail'e hizmetkarlık. Senin cihattan anladığın bu. Utanmayı, arlanmayı kaybetmiş insan. Bir yığın din, iman, İslam, ümmet masalları anlattı ondan sonrasında da arkadaşlar. İmam Hatip'te ezberlediği o ezberlerindeki sözleri nakletti. Meczuplarım yeniden afyonlansın. Bu kadar hırpalandıktan sonra kendimizi yeniden din, iman, Allah, kitap, ümmet, cihat satarak pazarlayalım, maskeleyelim uğraşına girdi arkadaşlar. İşte videosu ya. Şuna bakın ya.
Cihadi. Rabbim Allah yolunda cihadı bizlere emrediyor. Şu anda malum Filistin'de olanları hep birlikte takip ediyoruz. Rabbim Filistin'deki kardeşlerimize imdad eylesin. Bütün bunlara karşı direnenlerin direncini artırsın. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bizlere İslami şuurla şuurlanmayı nasip eylesin. İnanıyorum ki son dönemlerdeki gelişmeler İslam dünyasında birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Ve hepsinden öte alemi İslam'ın intibahına, ittihadına bizleri vesile eylesin. Bu millet ayağa kalktığı anda birçok şey değişecektir. Alemi İslam'ın uyanışında tarihte olduğu gibi her zaman uyanış, ittifak bunlara bu millet vesile olmuştur. İnanıyorum yine bu millet buna vesile olacaktır.
Trump'ın karşısında iki büklüm olmamış, onca aşağılanmayı, utanç verici sözleri yememiş gibi şunun yaptığı konuşmaya bakın ya. Ya bu Trump denen alçak, ben ömür boyu İsrail'in yanında oldum, bundan sonra da olmaya devam edeceğim demedi mi ya? Bu alçak Trump, İsrail'deki A B D Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Doğu Kudüs'e taşımadı mı ya? Kudüs'ün işgaline ön ayak olmak için, öncülük etmek için taşıdı. Siyonist İsrail demek Amerika demektir ya. Ya bu alçak Mossad'la, C I A'yla, M I sekiz'le, Fransız İstihbarat Örgütü'yle, Alman İstihbarat Örgütü'yle işbirliği halinde çalışarak onca Filistinliyi, Hizbullah liderini götürmedi mi ya? Katletmedi mi? İran'da onca komutanı katletmedi mi? Katletti ya. Ya bunlar iç içe ya. Siyonist İsrail bunların, bu emperyalist haydutların Orta Doğu'daki ileri karakolları ya. Petrol bekçileri ya. Müttefikleri, kardeşleri ya bu emperyalist haydutların. Hepsi zaten Gazze'de çatışmalar başlar başlamaz savaş gemilerini İsrail'i korumak için göndermediler mi ya? Desteklemek için gönderdiler. Ya bu Tayyip gidiyor onların önünde diz çöküyor. Onların bütün emirlerine emrin olur diyerek uyuyor. İhanet üzerine ihanet anlaşmaları yapıyor. Geliyor Rabbim bize cihat emretti. Hadi be! İnsandan zerre miktarda utanma olur be. Yüzü kızarır insanın. Ama yok arkadaşlar bunlarda. Utanma hissi, arlanma hissi tümden sıfırlanmış. Belki de hiç oluşmamış bunlarda arkadaşlar. İnsani hiçbir değer yok. Vicdan, merhamet, ulusa dair değerler, sevgi, insana dair, doğaya dair, canlılara dair hiçbir sevgi, merhamet ve olumlu değer yok bunlarda arkadaşlar ya. Bunlar bir yaratık ya. Bunlar acınası ya da iğrenilesi varlık türünü oluştururlar ya. Yahu senin gerçek yüzün ne biliyor musun? Bak, bak şu videoda kendin anlatıyorsun.
İsrail Devleti'nin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacak. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır.
Kıbrıs meselesini toprak vermeden çözebilecek misiniz?
Biliyorsunuz şu anda yüzde otuz altısı Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşam alanı. Belli bir oranda bu tür toprağı verebiliriz. Belli bir oranda bu tür toprağı verebiliriz.
Çok olumlu bir ortamın oluşmasında ve siyasi süreçlerin gelişmesi yolunda ve e, Tanrı'nın izniyle barışın tesis olması için büyük bir adım olacaktır.
שתאפשר קידום תהליכים מדיניים, ובעזרת השם נגיע גם לשלום. ברוך הבא לירושלים, בירת העם היהודי ובירתה של ישראל.
Hoş geldiniz, Kudüs'e hoş geldiniz. Yahudi milletinin başkenti ve İsrail'in başkenti Kudüs'e hoş geldiniz.
ברוך הבא.
Hoş geldiniz.
Ben de özellikle
גם אני במיוחד
Orta Doğu'daki barış sürecine katkıda bulunmak
באתי כדי לתרום לתהליך השלום במזרח התיכון,
ve özellikle Filistin-İsrail arasında on yıllardır devam eden
ובמיוחד כדי לתרום לפתרון הסכסוך, כדי להביא לקץ של התהליך השלילי זה נמשך מזה, שנמשך מזה עשרות שנים בין ישראל לפלסטינים, לטובת שתי המדינות ולטובת שני העמים.
bu olumsuz süreci her iki ülke ve halkı için barışa.
İsrail'i, Amerika'yı nasıl büyük bir iştahla, heveskarlıkla savunduğunu bak kendin anlatıyorsun. Sen busun be. Kime ne masallar anlatıyorsun? Artık o insanların da önemli bir bölümü uyandı. Allah'la aldatamaz hale geldin onları da. Senin fırıldak gibi döndüğünü, senin durup dinlenmeden su içer, nefes alır gibi yalan söylediğini, dümen, hile yaptığını görüp anladı ve iğrendi insanlar senden ve sizden. Sonunuz yakın artık. Bunca ihanetin, bunca hırsızlığın, bunca yolsuzluğun, bunca soygunun, vurgunun hesabını verme günü yaklaşıyor Tayyip. Ve onun peşinden gidenler, onunla, onun hırsızlık çetesinde iş tutanlar, korkun. Tüm ihanetlerinizin, vurgunlarınızın, soygunlarınızın, hırsızlıklarınızın tek tek hesabını vereceksiniz. Asla kaçarız, kurtuluruz, kendimizi unuttururuz sanmayın. Evet saygıdeğer halkımız. İşte bunlar böyle. İyi tanı bunları. Kalın sağlıcakla.